Fresh Futbol'dan, Televole'nin yeni bölümünden herkese merhaba. Futbolda milli ara geldi. Erkeklerin en sevmediği dönem. Maalesef yine geldi çattı ama Televole Hızır gibi imdadınıza yetişti. Dolu dolu harika bir bölümle birlikteyiz. Hepiniz içeriye hoş geldiniz. Dediğim gibi milli ara var. Gündem çok fazla yoğun değil ama ben yine de topladığım haberlerle keyifli bir bölüm yapmayı planlıyorum. Umarım siz de keyif alırsınız. Sen de hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Dediğin gibi milli aralar bitmek bilmiyor. Üç büyükleri konuşacağız bugün. Galatasaray'la başlayalım mı?
Bence de Galatasaray'la başlayabiliriz. Milli araya, 3. milli araya da lider girdi Galatasaray. Geçen sene bıraktığı yerden devam ediyorlar diyebiliriz herhalde. Tabii Galatasaray'la alakalı zaten son Samsunspor maçı özelinde uzun bir analiz videosu da çektim kanalda. İzlemediyseniz eğer izleyebilirsiniz. Güzel bir video oldu. Onun dışında söyleyebileceğimiz yegane şey herhalde Icardi, Osimhen durumu. Daha çok Icardi durumu Galatasaray'la ilgili şu anda konuşulması gereken konu. Icardi bir çapraz bağ sakatlığı yaşadı. Türkiye'de her ne kadar acaba bağları kopmadı mı, atlıyor zıplıyor gibi abuk subuk yorumlar yapılsa da ciddi bir sakatlık geçirdi Icardi. Bir kez daha geçmiş olsun diyelim kendisine. Fakat şöyle bir durum oluştu. Tabii bu hiçbir oyuncunun sakatlanmasını istemeyiz yani. En iyisinden, en zirve oyuncusundan, en amatör oyuncusuna kadar Allah herkese sağlık versin. Sakatlık bela vermesin ama Icardi'nin sakatlık haberi, daha doğrusu sakatlığının ciddi olduğu haberi düştüğünde ben bir tweet attım. Okan Buruk'u kastederek. Körün istediği bir göz, Allah verdi dört göz diye. Bence biraz böyle bir durum oluştu. Tabii bunu dillendirmek, bunu konuşmak ne Okan Buruk'a yakışır ne Galatasaraylılar bunun üzerinden konuşmak isterler. Haklılar da ama ben saha içinde gördüklerime dair özellikle Tottenham maçı için, yani o sürece gelene kadar Tottenham maçı bence zirve yaptı. Sakatlandığı maç zirve yaptı Icardi'nin. Söyleyeceğim ne demek istediğimi. Formunda çok ciddi bir düşüş söz konusu. O 2 senedir alıştığımız, hatta 2 sene öncesi biraz daha farklı tabii. Geçen sene de bir düşüş vardı ama gollerini atmıştı yine her zamanki gibi. Fakat bu sene sezon başı çok fit, işte hiç olmadığı kadar iyi geldi, diri geldi, sezon başı kamp yedi falan gibi şeyler söylense de sezon içinde gördük ki Icardi hem o fitliğinden uzak, sezon içinde hele son maçlara doğru artık iyice kilolu bir hal almıştı. Hem de saha içinde Galatasaray'a verdikleri açısından çok ciddi bir düşüş yaşanıyordu. Icardi'nin her zaman onu bitiriciliğiyle, ceza sahası içindeki katilliğiyle biliyoruz ama özellikle bu sezon özelinde o geçen senelerde Galatasaray'ın takım presine yaptığı katkı, hatta presi başlatan ve devam ettiren oyuncu olma görüntüsünden çok uzaktı Icardi. Ben o yüzden bu 4-4-2 formülü de Osimhen'in gelmesiyle biraz Okan Buruk'u mecbur etmişti bence. İşte 4-1-2'ler, 4-4-2'ler maç içinde. Çok fazla memnun olduğunu düşünmüyorum ben Okan Hoca'nın bu durumdan. Çünkü Icardi'nin dediğim gibi hem toplu işlerde hem topsuz işlerde, preste çabasına söyleyeceğim bir şey yok. Gerçekten çabalıyordu ama takıma çok da faydalı olamadığını görüyorduk. O yüzden Mertens'in benim önerim bu. Biraz daha Osimhen'in yanına kaydırıldığı, yine çift forvet oynanacaksa Batshuayi'den ziyade Mertens'le bunun yapılması gerektiğini ben düşünüyorum. Eğer hiç tabii böyle plan yoksa da eski sistem 10 numara Mertens'in olduğu, ileride Osimhen'in tek forvet olduğu bir dizilişin, bir oyun anlayışının Okan Hoca'ya şu an için çok daha fazla hitap ettiğini düşünüyorum ben. Yanılıyor da olabilirim tabii, çok üzülüyor da olabilir. Ama benim düşüncem özellikle sezonun gidişatı açısından çok da hayırsız olmadığı yönünde bu sakatlığın.
Beşiktaş'a geçelim buradan. Beşiktaş'ın önlenemez düşüşü devam ediyor. Yine kazanamadılar bu hafta. Ne söylersin?
Abi Beşiktaş'la ilgili genel bir fotoğraf çekelim istersen. Yani bilmiyorum, çok hızlı girdiler sezona. Böyle devam etmeyeceği bence çok açıktı. Bu şekilde devam etmeyecek ki bunu Beşiktaşlı yorumcular bile söylüyordu. Galatasaray'a 5 atılan kupa finalinden sonra ne Galatasaray Beşiktaş'tan 5 yiyecek bir takım ne de Beşiktaş Galatasaray aslında 5 atacak bir takım. Sadece bu maçın dinamikleri böyle gelişti ve oldu şeklinde yorumlandı ki çok doğruydu bu. Biraz gözleri boyadı sanırım bu galibiyet. Sonrasındaki maçlarda, yüksek tempoda oynanan maçlarda biraz göz boyadı bence. Gidişatın böyle olmayacağı çok belliydi çünkü kadro derinliği açısından çok zayıf takım Beşiktaş. Bence bu noktada biraz aklı selim düşünmek gerekiyor. Yani bazı şeyleri böyle masaya yatırıp hem arkasını hem önünü düşünerek şunu kastediyorum. Geçen sene çok çok kötü bir sezon geçirildi. Beşiktaş tarihinin en kötü sezonlarından birisiydi. Ve bu geçirilen sezonda 5 veya 6 hatırlayamıyorum artık, sayamadım. Teknik direktör bu takımı hiçbir şekilde toplayamadı. Şimdi geldiğimiz noktada doğru ve doğruya yakın transferler yapıldı. Fakat yeterli değil. Bunu herkes biliyor. Ve bence doğru bir hocayla, doğru profilde bir hocayla yola devam ediliyor şu an. Yani neden bu enkazı bir inşaate çeviremedin 3 ayda 4 ayda demektense Van Bronckhorst için neye çevirdi? Bu enkazı şimdilik elimizde ne var, neye çevirdi diye bakıp zaten Beşiktaş için bilmiyorum, geçen sene sorsalar seneye şampiyonluk hedefliyor musunuz diye herhalde taraftardan, camiadan bir kişi bile evet demezdi bu soruya. O yüzden sezon başında yakalanan bu yüksek tempolu oyunun, bu hype'ı bence negatif enerjiye çevirmemek lazım. O yüzden dediğim gibi aklı selim düşünüp elimizde bunlar var. Böyle böyle bir gidişatımız var. Sezon için Ocak'ta çözebileceklerimiz varsa eğer transferle, ki çok zordur Ocak transferi her zaman. Varsa bunlar bunlar. Yoksa önümüzdeki sezon için eksiklerimiz bunlar. Şimdiden çalışmaya başlanılabilir. Yani bu sürekli o gitsin bu gelsin, sürekli bir yapboz düzeni, sürekli bir yapboz düzeni. Yani şu an Van Bronckhorst'un eleştirildiğini görüyorum. Olabilir, herkesin kendi fikridir ama yani Van Bronckhorst'u gönderdiğinizi düşünün. Ya Pep'i getirin, ne bileyim abi Klopp'u getirin. Ne yapacak Beşiktaş'ı şampiyon mu yapacak yani? Böyle bir şey yok. Bunu görebilmek için bir ulema falan olmaya gerek yok. O yüzden sakin bir şekilde aklı selim düşünerek, bir planlama yaparak, hocaya da güvenerek yani eksiklerini belirlemesi lazım Beşiktaş'ın. Yani bu kadar agresif, bu kadar herkese çatarak bir politika yürütülmesini de ben gerçekten anlayamıyorum. Tekrar söylüyorum, tekrar altını çiziyorum. Yani ne bekliyordunuz? Yerle bir olmuş, enkaza dönüşmüş bir takımdan bu sezon şampiyon olmasını mı bekliyordunuz? Yani kendinize önce bunu sorun. Sonrasında takımın nereden nereye getirildiğini sorun. Bence böyle bir yol çizmesi lazım Beşiktaş'ın. Benim naçizane önerilerim bunlar. Söyleyebileceğim bir şey daha var. O da Endur'la ilgili. Yani Endur abi biraz top oyna, bizi rezil ettin eşe dosta. Biz seni gelirken övdük. Düşük bütçeli Pogba dedik. Çok katkı sağlar Beşiktaş orta sahasına dedik. Yani bizi yavaş yavaş mahcup etmeye <laughs> doğru gidiyor Çerendur. Ya biraz top oyna rica ediyorum senden de. Hani son Beşiktaş'la ilgili de bunu eklemiş olayım. İstersen biraz da Fenerbahçe atalım.
Nasıl gidiyor Fenerbahçe?
Evet, Fenerbahçe ile ilgili de Ocak yaklaştıkça transfer iddiaları çıkmaya başladı. Fenerbahçe'nin, Fenerbahçe taraftarının en sevdiği konu, ülke futbol kamuoyunun en sevdiği konu Fenerbahçe transferleri üzerine konuşmak. Ben de severim yani transfer konuşmayı ama yani şu an şu durumda, takım şu durumdayken dışarıdan çıkıp şöyle bir aklı selim bir gözle baktığınız zaman Fenerbahçe'nin skorer bir oyuncuya, tırnak içinde topu içeriye atacak bir oyuncuya mı ihtiyacı var? Senelik 8 milyon, 10 milyon, 12 milyon euro maaşlar vererek, belki bonservis ödeyerek bu tarz oyuncular kadrosuna katmaya mı ihtiyacı var? Bilmiyorum yani, bilmiyorum diyorum ama tabii bu gerçekten bilmediğim manasında değil. Yok, Fenerbahçe'nin böyle bir ihtiyacı yok. Fenerbahçe'nin elinde hücumsa eğer söz konusu çok fazla oyuncu var. Yani bir parası varsa, harcayacak bir parası varsa Fenerbahçe'nin, bunu yaklaşık 8 yıldır filan herhalde Asya Ligi'nde oynayan, hayatı tamamen paranın peşinden gitmekle geçmiş. Bunu da inkar etmeyen, ki bu inkar edecek bir şey değil zaten, bir tercihtir. Bunu da inkar etmeyen bir oyuncuya senelik çok ciddi rakamlar ödeyerek, hatta eğer söylenenler doğruysa Osimhen'le aynı maaşı vererek, Galatasaray'ın şu an Osimhen'e verdiği maaşı vererek Çin'den 7-8 yılını Asya kıtasında geçirmiş. Önce Çin'e gitmiş, oradan Arabistan'a gitmiş bir oyuncuya vermek ne kadar akıl işi bilmiyorum. Yani bir taraftan işte skorer deniyor, çok biliyoruz, topu içeri vurur falan. Nereden biliyorsunuz abi? Yani ne kadar Suudi Arabistan Ligi izliyorsunuz? Ben bu yaz mesela bir Sadio Mane haberi çıkmıştı Fenerbahçe için. Dedim ki ya hakikaten ne yapıyor Sadio Mane? Açayım biraz izleyeyim. Biraz izledim, gözlerime inanamadım. Yani Sadio Mane'nin geldiği durumu, ki o fiziğiyle oynayan bir oyuncu. Hızına güvenen, çevikliğine güvenen, her şeyden önce çevikliğine güvenen bir oyuncu. Resmen futbol melekelerini kaybetmiş. Yani buralar böyle ligler. Her zaman söylüyorum, ben de Türkiye Ligi'nin ne kadar aşağıda bir lig, ne kadar Avrupa futbolundan uzak bir lig olduğunu biliyorum. Ama Asya bambaşka bir seviye. Asya gerçekten çok aşağıda, bizden çok çok aşağıda bir lig. O yüzden ben biraz da büyük konuşarak, biraz da risk alarak, yani Talisca'nın asla yapılmaması gereken bir transfer olduğunu Türkiye Ligi'ndeki bütün takımlar için söylüyorum ama şu an adı geçtiği için özellikle de Fenerbahçe için söylüyorum. Böyle bir ihtiyacı yok Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe gol atıyor. Canı gol atmak isterse, canı hücum yapmak isterse Fenerbahçe gol atıyor zaten. Geleyim Paulo Dybala mevzusuna. Yani Dybala dediğimiz oyuncu Juventus'tan düştüğünden beri, ki Juventus'ta da yani böyle sezonda 3-4 tane jeneriklik Twitter'da timeline'ınıza düşecek gol atan, onun dışında oyun içi etkinliği çok düşük olan, savunma katkısı neredeyse sıfır olan bir oyuncu. Yani bilmiyorum ne zannediyor insanlar. Hani Dybala Buraya gelecek bir Alex performansı gösterecek falan mı zannediyorlar bilmiyorum ama yani adam kendi ağzıyla diyor ki 3 tane Szymański'm olsa 3'ünü de oynat. Yani 2 olsa ikisini de oynatırım. 3 olsa 3'ünü de oynatırım diyor. Böyle bir oyuncudan vazgeçecek. Doğrudur yanlıştır konuşmuyorum. Mourinho'nun kafasının içindekini konuşuyorum. Kendi ağzıyla deklare ettiğini konuşuyorum. Böyle bir oyuncudan vazgeçecek. Top rakibe geçtiği an eli belinde ortalığı seyreden Dybala'ya geçecek. Veya top gelirse içeri vurur. Top rakibe geçtiği an sıfır reaksiyonlu Talisca'ya geçecek. Yani her şeyden evvel zaten buna inanmak bana çok saçma geliyor. Yani bir gece rüyasında futbol anlayışı, futbola dair doğruları değişmediyse Mourinho'nun böyle bir oyuncudan vazgeçip, yani böyle bir oyuncudan vazgeç, hadi vazgeçsin, Mert Hakan Yandaş'ı oynatır yani. Öyle söyle. Veya AZ Alkmaar deplasmanında Szymański'den vazgeçiyor ama vazgeçip yerine koyduğu adam Fred. Yani biraz Mourinho'nun kafasının içindekileri de düşünüp taşınıp buna göre bence haber yapmak lazım. Bana neresinden bakarsak bakalım gerçekten aslı varsa bile çok saçma geliyor. Umarım Fenerbahçe böyle bir transfer yapmaz. Zaten Medina'yı alacağı konuşuluyor. Medina'yı aldıktan sonra o bölgede, yani orta saha bölgesinde bir kalabalığı oluşuyor Fenerbahçe'nin. Benim şahsi fikrim bir tane eli yüzü düzgün, ki Archie Brown bu profile çok uygun. Bir tane eli yüzü düzgün sol bek alıp eğer mümkünse Fenerbahçe'nin transfer sezonunda çok da fazla şansını zorlamaması. Benim düşüncem bu yönde. Herkesin fikrine de tabii saygım var.
Abi Fenerbahçe'yi kapatmadan son bir Tadic'e değinmek istiyorum. Senin elinde bir istatistik var biliyorum. Biraz Tadic atalım mı?
Benim kesinlikle konuşmak istediğim bir konuydu. Tam da rakamı bu hafta içi Twitter'a düşünce özellikle almak istedim. Bir Fenerbahçe bölümünün içinde Tadic konuşurken bunu konuşuruz diye düşünüyordum ama gördüğüm rakam beni dehşete uğrattı. Yani farkındaydım, biliyordum ama böyle bir rakam çıkacağını gerçekten tahmin bile edemezdim yani. Söyleyelim çok da fazla uzatmadan. Dušan Tadic geçen sezon başından beri Fenerbahçe'nin oynadığı galiba yanlış olmasın 74 maçın 73'ünde forma giymiş. Yani bu akıl almaz bir şey. Gerçekten akıl almaz bir şey. Ben Tadic'in az önce dedim ya bu konuyu konuşmak istiyordum diye. Ben şu açıdan bakıyordum aslında. Fenerbahçe Tadic'siz bir oyun hiç tecrübe etmedi. Tadic uçaktan indiği günden beri, Fenerbahçe'ye geldiği günden beri Fenerbahçe Tadic'siz bir oyun hiç oynamadı. Ne demek olduğunu bilmiyor. Yani sakatlanmıyor, yorulmuyor, kart görmüyor, maç kaçırmıyor. İnanılmaz bir oyuncu. Fenerbahçe hücumunun yaratıcılık yükünün bana kalırsa, bu benim subjektif yorumum, %85'ini falan sırtlanıyor ve buna rağmen geçen sene de eleştirildi. Bu sene de bir eleştirilir gibi oldu ama biraz skorda yapmasıyla gol de atıyor bu sene çünkü. Susturdu o eleştirenleri. Bu akıl almaz bir durum bence. Yani 74 maçın 73'ünde oynamak bu yaşta bir oyuncu için, arada bir de bu sene bıraktı bildiğim kadarıyla ama arada bir de milli takıma gidiyordu. Yazın Avrupa Şampiyonası'na gitti. Euro'ya gitti. Yani gerçekten önünde şapka çıkarıyorum. Önümü ilikliyorum. Tadic yani çok büyüksün. Başka ne diyebilirim bilmiyorum. Umarım bu fiziksel durumunu da korur ki öyle görünüyor yani inanılmaz fit bir vücut. İnanılmaz çalışkan olmadan, sağlığınıza, uykunuza, yemeğinize, sporunuza dikkat etmeden zaten bu rakamlara ulaşamazsınız. Umarım bu profesyonellikte bir sene, iki sene daha Tadic'i izleriz. Çünkü çok büyük keyif onu izlemek. Çok büyük bir sanatçı. Dediğim gibi tekrar önünde saygıyla eğiliyorum. Başka da söyleyebileceğim bir şey yok bu konuyla ilgili.
Ben de hastasıyım hakikaten. Sevilmeyecek gibi değil.
Başka bir konuya geçiyorum. CS raporları açıklandı ufak tefek. Onlara değineceksin bildiğim kadarıyla. Sözü sana bırakıyorum.
Evet, CS böyle ara ara güzel raporlar yayınlıyor. Zannediyorum yani benim bildiğim kadarıyla futbol istatistiği açısından en güvenilir kaynak diyebiliriz CS için. Aynı şekilde futbolcu değerleme açısında da Transfer Market arada böyle altında veya üstünde garip değerlemeler yapabiliyor. CS'in değerlemeleri çok daha güvenilir oluyor bence çünkü çok fazla parametre kullanıyorlar. Dediğim gibi ara ara böyle güzel raporlar da yayınlıyorlar. Yine geçtiğimiz haftadan beri farklı farklı raporlar yayınladılar. Ben de oradan bizim dikkatimizi çekebilecek, izleyicilerimizin ilgilenebileceği bazı şeyler aldım. Onları konuşmak istiyorum. Öncelikle en iyi Avrupa, zannediyorum Avrupa kıtasında bu ama genelde CS 5 büyük lig veya 5 büyük lig dışı diye sıralamalar yapıyor. Bu sanıyorum sadece Avrupa kıtasını kapsıyor. Yani 5 büyük lig veya onun dışında diye bir sınırlama olmadığını gördüm ben. En iyi performans gösteren stoper diyebiliriz. Stoperleri sıralamışlar. Kendi indekslerine göre Wyscout'la galiba çalışarak bu indeksi çıkarıyorlar. 100 puan üzerinden şu anda bu listenin birinci sırasında 91.1 puanla Kim Min-jae çıkmış. Yani Kim Min-jae'yi çok yakından tanıyoruz. Çok da seviyorum yani, ben çok beğeniyorum ama hani bu sıralamada birinci çıkacak kadar, çünkü Bayern Münih Bundesliga çok fazla izleyemiyorum. Çok fazla denk gelemiyorum. Diğer maçlarla çok çakıştığı için. Demek ki çok iyi bir performans sergiliyor bu sene. Zaten kalitesi çok üst seviye bir oyuncuydu. Yani şöyle söyleyeyim, Van Dijk o zirve performansına çıktığı sezondan esintiler sergiliyor bu sezon. Çok çok iyi durumda gerçekten. Ama Van Dijk bile bu listede 89 puanlar civarıyla 4. sırada kendine yer bulmuş. Kim Min-jae için etkileyici bir performans gerçekten. Şimdi gelelim bizim en çok ilgimizi çekebilecek konuya. U21 hücumcu orta sahaları diyebiliriz herhalde bu listeye. 21 yaş altı en iyi demeyelim ama market değeri en yüksek oyuncuları sıralamışlar. Bir numarada kim var? Arda Güler var. Ve yani bayağı iyi bir fiyatla Arda Güler'i birinci sıraya yazmışlar. 76.7 milyon euro gibi çok çok iyi bir etiketle birinci sıraya yazmışlar. Bir de şöyle bir şey var. İkinci sırada Monaco'dan Elis Ben Segir var. Onun piyasa değerine de yaklaşık 36 milyon euro civarı, yanlış hatırlamıyorsam bir rakam yazmışlar. Yani arada iki katından fazla neredeyse bir fark var ikinciyle Arda Güler'in. Gerçekten gurur verici bir durum. Yani insan bu oynamadığı durumda bile, Ancelotti'nin 5 dakika, 6 dakika, 3 dakika, 10 dakika süre verdiği durumda bile Arda'nın bu listede bu fiyatla birinci çıkmasına gerçekten gururlanıyor. Ne yalan söyleyeyim. Buradan geçelim U21 kenar oyuncularına, ata kanat forvetler diyebiliriz. Bu listede de 4. sırada tanıdık bir isim var. Tahmin edeceğiniz üzere Kenan Yıldız. Lamine Yamal'ların, Savinho'ların, Garnacho'ların arkasından Kenan 4. sırada. Ona da etiket olarak bir 72 milyon euro civarı bir fiyat biçmiş CS. Bence de tam Onu en azından potansiyelini karşılayan bir rakam bu. Kenan Arda gibi de değil, oynuyor, ciddi süreler alıyor ve aldığı süreleri de çok iyi değerlendiriyor. Katkı veriyor Juventus'a. Yani şu an milli takımımızda baktığımız zaman sadece iki oyuncu, sadece iki mevkide 150 milyon, toplam 150 milyon euroluk oyuncular oynuyor. Zaten hani CS bunu söylemese bile biz durumun böyle olduğunu biliyoruz. Milli takım için çok çok parlak, daha önce bence hiç görmediğimiz kadar parlak bir gelecek söz konusu. Parlak bir jenerasyon söz konusu. Bu jenerasyon bunun hakkını verir, veremez bilmiyorum ama şu an kadroya bir açıp baktığımızda inanılmaz umut verici, inanılmaz geleceğe dair çok iyi sinyaller veren oyuncularla bezeli bir milli takımımız var. Yarın da bir milli maçımız var. Dünya Kupası'na fazladan bir bilet hakkı kazanabilmek için sahaya çıkacağız. Kazanacağımızı düşünüyorum ben. İnşallah Dünya Kupası'na da gidip bu bahsettiğim vibe'larının hakkını verir millilerimiz diyelim. Son bir haberimiz var CS raporu ile ilgili. Hem de milli takımla ilişkilendirebiliriz sanırım. Evet, aynı Kim Min-jae'de olan kıyaslama gibi bir kıyaslamayı, bütün Avrupa'yı kapsayan bir kıyaslamayı playmaker'lar, yani oyun kurucular klasmanında da yapmış CS. Burada listeye 85.5 puanla, 100 üzerinden 85.5 puanla 7. sıradan Hakan Çalhanoğlu'nun girdiğini görüyoruz. Hakan özellikle 2 sezondur artık arş-ı alaya çıktı diyebiliriz. Rüya gibi sezonlar geçiriyor. Harika futbol oynuyor. Milli takımda da rolü iyice keskinleşti. Özellikle Montella'nın ona verdiği rolü harika yerine getiriyor şu an ve Türk insanı da ben de dahil olmak üzere ondan skor beklemeyi, ondan kreatif işler beklemeyi bıraktık. Ondan daha derinde, daha iyi pozisyon alıp daha iyi oyun kurabileceği bir rol bekliyoruz ve o da bunun karşılığını fazlasıyla veriyor. Zannediyorum Televole'nin birinci veya ikinci bölümüydü. Bundan bahsetmiştik. Son olarak ona da değinip Hakan demişken kapatalım. Manchester City'nin Rodri'nin sakatlığında onu ikame edebilecek, onun yerini doldurabilecek oyuncular arasında Hakan Çalhanoğlu'nu da gördüğü ve böyle bir taraftan bir gözüyle Hakan Çalhanoğlu'nu Bayern Münih'in de ilgilendiği haberde söylendiğine göre Hakan Çalhanoğlu'nu bir yandan böyle göz ucuyla gözlemlediğine dair bir haber düştü geçtiğimiz hafta. Ben hiç sırıtmadan, hiçbir şekilde zorlanmadan çok rahat Manchester City orta sahasını, dünya üzerindeki bütün takımların orta sahasını çekip çevirebileceğini düşünüyorum Hakan'ın. Real Madrid olur, onların da ihtiyacı var. Manchester City olur. Bayern Münih'in şu an ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Aynı listede çünkü Hakan'ın 7. olduğu listede 1. sırada Joshua Kimmich vardı. Oyun kurucu, derin oyun kurucu rolünde. O yüzden Hakan için çok daha rahat forma şansı bulabileceği takımların ben Real Madrid ve Manchester City olduğunu düşünüyorum. Manchester City'nin de bir ilgisi varken umarım bu transfer gerçekleşir. Biz de zevkle izleriz diyeyim. Programı bu şekilde kapatalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer kanala abone değilseniz, hala kanala abone değilseniz 3 saniyenizi ayırıp abone olursanız bana çok katkısı olur gerçekten. Videoyu da beğendiyseniz like tuşuna basmayı ihmal etmeyin. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.